Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizle tarlaya geldik. Annem, ablam, Efe, bir de ben. Evet arkadaşlar, burada minnok Efe'miz var. Elma yiyor. Ver.
Al sana.
Alsana.
Versene.
Ama elma yok.
Yok. Arkadaşlar burada fasulyelerimiz var. Allahu Ekber, düşüyordum ya anne, beni niye tutmadın? <laughs> Fasulyelerimiz var arkadaşlar burada.
Dikkat et, dikkat fasulyelere. Ha burada burada.
Evet, poşetimizde bir sürü fasulyemiz var.
Bak.
Bir sürü yeşil yeşil ya.
Hadi.
Anne domates.
Arkadaşlar burada hıyarlarımız var. Ama bunlar hıyar değil, Efe, Efe'nin tanıyamadığı hıyarlar. Evet arkadaşlar bakın burada minik bir tane hıyar vardı. Neredesin? Şurada. Aha burada. Arkadaşlar görüyor musunuz? Minnacık. Burada da var arkadaşlar salatalıklarımız. Arkadaşlarımız burada biberlerimiz var. Böyle. Annem gel orada fasulye topluyor. Evet. Burada biberlerimiz var. Şimdi dokunmayayım. Elim acı olur. Burada da domateslerimiz var. Domates ama olmamış. Burada domateslerimiz var. Burada da Efe'miz var. Reyhanlara bakalım. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Mosmor olmuş. Şunlara bakın. Mosmor.
Arkadaşlar bakın dört tane büyümüş.
Evet.
Ama onlar da ilk büyüyenler.
Ay, mosmor.
Bir tane de benim midemde var arkadaşlar, yedim.
Evet, Efe diyemiş. Bir tane midesinde var. <laughs> Evet, burada mor, mosmor reyhanlar var.
Gene yiyeceğim.
Gelin öteye doğru gidelim. Evet, annem gel. Efe'nin zıplayışa bakın arkadaşlar. Biberlerimize bakmayalım. Ha, burada olmuş domatesler var. Kırmızı kırmızı. Burada lahanalar var arkadaşlar. Ne kadar çok var. Sizce tahmin edin. Göstereceğim. Tahmininizi yorumlara yazın. Evet. Gel. Biz diğer taraflara gidelim. Annem gibi burada toplamaya devam ediyor.
Arkadaşlar şuna bakın.
İçi. <laughs> İçi. Efe domateslerden bana da getir hadi.
Ama hepsi büyük ki.
Baş.
Altına etmez şu kadar.
Masma. Burada lahanalarımız var arkadaşlar. Bir sürü.
Gelin arkadaşlar öteye gidelim. Burada kabaklar var arkadaşlar. Aa, koskocaman olmuş. Biri ise minnacık.
Hadi.
Bu kadar.
Yürü.
Evet, burada mıs mısırlar var.
Biber toplayalım. Hadi bibere gidelim.
Bibere. Hadi biber toplamaya gidelim. Ben şu aradan geçeyim arkadaşlar. Heh, geçtim. Allahu Ekber. Arkadaşlar. Efe, arkadaşlar kanalımıza like atsın mı? Efe domatese daldı.
Efe domates mi yiyor?
<laughs> Evet ve
Bitti mi?
Keşke tuz da alsaydım.
evet. Tuzla tuzla. Lan vurma lan.
Hadi yürü.
Burada da anne bunlar acı mı?
İşte yok.
Hmm.
Şu, şu biberler acı.
Bu, bunların adı ne anne?
Bunlar acı işte.
Şunu alayım mı?
Bunlar abo niye dokundum ben?
Öyle dokunursan acı değil. Hani bakayım o çok küçük neyse olmaz.
Şunu alayım o zaman. Bak şunlar kalsın o zaman.
Evet.
Arkadaş ablam topluyor, annem de topluyor. Bir boşlarımızı bir boş.
Heh.
Meyra'ya dolma yapacağız.
Acı biber. Ağzına süreceğiz. Hümeyra akıllı durmazsa.
Ben akıllıyım arkadaşlar. Annem böyle dediğine bakmayın. Ben o kadar akıllıyım ki. Sınır geçtim yani.
Olur. Şunu nasıl alacağım? Şunu sen al anne.
Hümeyra da topluyor.
Ya ben gidiyorum ötelere ya.
Bunu alacağız ve ötekiler kalır.
Küstüm sizde, ben gidiyorum ötelere.
Tamam işte onu al dedim.
Annem ve ablam topluyor oradan. Ben küstüm onlara. Gidiyoruz. Topluyorlar onlar. Ben küstürdüler beni, ben gidiyorum. Evet. Gidecek yer bulamadım, geri geliyorum. Efe afat <laughs> söylüyor. Arkadaşlar gidecek yer bulamadım, geri dönüyorum. Burada domateslerimiz var.
Evet,
Annem gibi burada toplamaya devam ediyor.
Yandım. <laughs>
Anacığım çık bir tane de ben koparayım.
bak şuraya bir tane depelemişler bak. Tamam mı?
Biz yapmadık onları.
Depelemiş. Aa siz siz. Aa yeni yeni. Aha bak nasıl yeni. Depelemişsiniz. Bir de ben yapmadım diyor.
Anne şu biberler.
Ben biberleri depelemedim. Ben bir katilleyim. Annem beni katillikle suçluyor.
Al al.
O yüzden ablamı çekiyorum.
Al al. Aha şurada bir de domates buldum.
Poşetimi versene Meyra arkanda.
Kızarmış domates.
Gördüm.
Ay.
Bak. Gördüm bak şurada da var.
Dur ben seninle küsmüştüm.
Ee, şurada da var.
Sen beni katillikle suçladın.
Nerede anne?
Reyhanlarımız, reyhanlarımız.
Aa.
Reyhan.
Orada domatesler. Efe sen elleme oğlum bak.
Bir boşlar, bir
Onları ben toplayacağım.
Al anne.
boşlar, bir sürü, bir sürü, bir boş, bir sürü.
Oğlum tamam.
Kocaman Meyra'nın akşam yemeği.
Bak bak Hümeyra geçiler gidiyor.
Al anne.
Görüyor musunuz?
Bak şu araba çekil ha. Bak iki araba da çekildi ya.
Hümeyra poşeti demin sorayım git.
Ama sen de
Arkandaydı senin.
O domates ben topladım. Tabii güzel olacak abla. Ne bekliyordun?
Hani bir gün tarlada şey yapıyorduk?
Öyle yaparız. Bakalım. Arkadaşlar bir gün tarlaya geleceğiz. Ee, semaver yakacağız. Domates, biber böyle dileceğiz.
Abo.
Salatalık dileceğiz böyle. Ekmek alacağız.
Abo.
Arasına yapacağız. İnşallah e, bir sıkıntı olmazsa videosunu çekeceğiz. Bir sonraki videolarımızı bekleyin.
Ne topluyorsun Efe?
Reyhan.
Reyhan mı?
Bakak bakayım reyhanlara.
Reyhan bir isim.
Hümeyra da shorts video çekiyor da.
Abla
<laughs>
Evet arkadaşlar siz de hazırlık yapıyor.
bir Reyhan.
<laughs>
Abla Reyhan isim değil mi?
Evet isim.
Shorts videoları kaçırmayın.
Ya o zaman niye Reyhan diye bir tane meyve var?
Ablacığım öyle hep öyle olur. Biri çok beğenmiş, biri çok beğenmiş Reyhan ismini.
O zaman domates.
Kızına vurmuş, ondan sonra herkes vurmaya başlamış.
Reyhan güzel kokuyor ya. Kızım da güzel koksun. Güzel kokulu Reyhan'ım olsun demiş.
Ya anne.
Öyle
Sen de
O da
değil mi?
Efe'sin. Biz seni Efe diye doğurduk.
Mira'nın A doğru. Mira neydi? Mira kokuşmuş olduğu için Reyhan koymamıştım.
Hümeyra ne demekti? Güzel kadın mıydı?
Evet.
Hümeyra güzel kadın demek.
Ben kadın mıyım ya?
Reyhan'ımızı da topladık arkadaşlar.
Yok erkek
Bakak bakak.
Şimdi gidiyoruz.
misin?
Hadi bakalım.
Hadi gidelim. Vedalaşalım. Hümeyra. Aa, burada biberler kalmış.
<laughs> Kocaman.
Kocaman biber kalmış arkadaşlar. Evet.
Abla bu anne bu acı mı?
Videodan spoiler vereceğim.
Yok, tatlı bunlar. Tatlı. Al da ye. Evet.
Ses bu olacak arkadaşlar. <laughs>
Tatlı bunlar.
Arkadaşlar bunu yiyeyim mi bak?
Yüzüm gözükmüyor bakayım ama.
Nam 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 nam.
Hadi gel.
Hadi bakalım.
Şuraya da bir tane düşmüş. Burada da bir tane domates. Güzel kenardan defelemeden. Hadi çıkıyoruz.
Hadi bakalım.
Hümeyra, Efe yukarıdan bak. Salatanın oradan dön. Buradan def- domatesler defelemeyin.
Hadi çıkın çıkın bakayım.
Hadi.
Çık Hümeyra. Sen şu taraftan geç onu al.
Hadi be.
Bak fasulye kaldı o tarafta. Dur ben de çıkayım.
Domateslere de bakayım. Burada yok.
Hadi bakalım.
Bunları göstersene Hümeyra. Neyse.
Ne?
Şunları göster. Mahsullerimiz.
Evet. Çok güzel. Altta fasulye, üstte şey. Domateslerimiz daha kızarmadı arkadaşlar. Şunların hepsi kızaracak. Biz bunlarla salça yapacağız.
Arkadaşlar
Sonra burada reyhanlarımız var. Çok güzel kokuyorlar. Şurada bir poşet domat şey dolmalık biberimiz ve burada da dolmalık biberlerimiz var.
burada da benim
Bunları da kurutacağız. Hepsi hepsi kışa hazırlık.
kurutup böyle yiyeceğiz.
Hazırlık.
Kıza hazırlık yapıyoruz.
Domates. Başka domates yok ya.
Evet arkadaşlar, bugünlük bahçe vlogumuz bu kadardı. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Bir sonraki vlogda büyük ihtimalle piknik yapacağız.
Görüşürüz arkadaşlar. Bugünkü vlogumuz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir.
Arkadaşlar
Like atmayı, abone
Görüşürüz.
Abone olmayı, açmayı,
olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
unutmayın.
bildirimleri açıp videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Hep bildirim zamanı görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi.